Amca, teyzeciğim, kolay gelsin. Merhaba, nasılsın? Aman aman, iyiyim iyiyim.
Niye şuraya dikelde?
Buraya mı geleyim?
Dik.
Ama sen durdur arabayı, sesten kafam şişti.
Tamam.
Dede durdu mu araba?
Dur dur.
Üstüme yürümez değil mi?
Korkma korkma, bir sene bakayım diye dedim kalmadı.
<laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dede, çıkayım mı ya? Burası ne zor. Anay anay anay, gidiyor ya bu.
Sen korkma.
Anay. Dede öleceğiz.
Korkma kardeş. Sen freni bastım ben yürüsen.
El freni yok mu? Çeksene el frenini.
Ya tamam çektim, sen çık yukarı ya.
Ha?
Korkma niye?
Çektin mi? Ha.
Çektim, korkma çektim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, yaşa.
Anam. Ana. Ay dede, gaza basıyorum galiba. Bir dakika. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ay, ay, acemi adam böyle oluyor işte dedeciğim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tabii ne mutlu Türk'üm diyene ya, Allah Allah.
Çok şükür elhamdülillah ya, ne mutlu Türk'üm diyene.
İyi şükür Allah'ıma, iyiyiz.
Öyle canım.
Merhaba annem, nasılsın?
Merhaba, iyi şükür Allah'a.
Sarımsak dikmeden geliyoruz tarladan.
Tarladan mı?
He.
Hava soğuk değil mi?
Ya bizim için soğuk değil.
Ya peki sarımsak bu havada yetişiyor mu ki, olur mu?
Şimdi bu Nisan, Mayıs aylarına kadar bu büyür. Haziran'da kazarız.
Yetişiyor, yetişiyor.
Ha.
Yetişir, yetişir. Tam zamanı şimdi.
Dede senin adın ne?
Fahrettin Keskin.
Fahrettin dede, burası Denizli Bozkurt değil mi?
Evet.
Hangi köyü?
Avdan köyü.
Ne köyü?
Avdan.
Avudan köyü. Ha, ben yolda geçerken senin köyü, sizi görünce nereden geliyorlar diye merak ettim ya.
Avdan köyü. Biz tarladan geliriz biz.
Arkadaşlar.
Lavantanın otlarını temizledik geldik.
Lavanta da mı var şimdi?
Var, var.
Bu soğukta.
Lavanta da var, gül de var, hepsi var.
Hepsi var.
Gerçekten mi? Peki gül normalde sıcakta yetişmez mi?
Gülün hani otlarını motlarını temizliyoruz. Yani gübre atacağız, süreceğiz yani.
Ha şimdi ekimlik biçim işleri.
Şimdi tam zamanı.
Ne zaman toplayacağız gülleri?
Nisan ayında.
Dede ben gül reçelini çok severim biliyor musun?
<laughs> Buyurun gelin ya.
İnşallah buyur gel.
Ya anne yapar mısın gül reçeli?
Buyurun gelin.
Yetmemce ediyoruz,
Yaparız yaparız.
Ah canım ya vallahi.
ediyoruz. Ediyoruz, hepsini de yapıyoruz.
Lavantanın tohumunu satamadık da duruyorlar. El 60 çuval ya tohumu.
Ha sen tohumla mı satıyorsun?
Satacağız da müşteri yok satmaya.
Heh, dur o zaman tam adamına geldin dedeciğim. <laughs> Senin lavantaların tohumlarını satıyoruz. İsmin ne dedeciğim?
İsmi Hacı Fahrettin.
Hacı Fahrettin. Senin adın ne anneciğim?
Rukiye keşke.
Rukiye Keskin, o da Hacı.
Ha, siz haca gidip geldiniz.
Gittik.
Ay ne güzel. Rabbim hepimize nasip etsin inşallah.
2017'de gittik Hacı'ya, 2007'de Umre'ye gittik.
Ay. Ay ne güzel ne güzel.
Allah size de nasip etsin.
Amin dedeciğim, bana dua edersen ben de giderim.
İle etmemin amindir ya.
Olur inşallah.
<laughs> Allah'ım göstersin.
Amin.
Hepimizi götürsün Allah.
Amin.
Allah'ım göstersin onlar size.
Amin inşallah. Lavanta Denizli'de yetişir değil mi? Ege bölgesinde yetişir.
Ege bölgesine evet.
Komple, komple.
Evet. Lavanta işi peki geliri güzel bir iş mi?
Ya lavanta her yemeğe katılıyor. Kokusu güzel.
Evet.
İlaç alıyor.
İlaç sanayisinde, güzellik sanayisinde değil mi? Kremlerde, o yüz kremlerinde kolonyası var, her şeyi var.
Hepsine var.
Sende tohum mu var?
Tohum
Tohum var.
Kaç tane tohum var?
duruyor var.
60 çuval.
60 çuval tohum var. Peki bir çuvalını kaça satıyorsun dedeciğim?
Bu sene kilosu 31 liraydı.
6'ya
Kilosu 31 lira. Peki bir çuval kaç kilo geliyor?
En aşağı 20 kilo geliyor. 15 kilo, 20 kilo.
20 kilo gelse 31 liradan 620 bin lira falan, 620 lira falan yapıyor bir çuvalı.
Evet, bir çuvalı.
Peki dedeciğim, indirim hakkımız var mı? Ne kadara kadar inersin?
En sekte 1 liraya inebiliriz.
Son.
30 lira da veririz kilosunu.
Başka olmaz mı?
Ya alacaksan kolay. 28'e veririz, 29'a veririz.
O kadar ama değil mi?
Ya tabii canım.
Evet. Gel gel lahanta tohum. Aman lahanta ne ya? Kafam karıştı dedeciğim. Lahana diyesim geldi, pardon.
Lavanta, lavanta.
Lavanta, pardon, özür dilerim. Bir dakika dedeciğim. Size faydalı olmam lazım buraya gelmişken.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gel gel Denizli Bozkurt'ta Avdan köyünde dedemin lavanta tohumu var.
Avdanköy, Avdanköy. Lavantası var. Satılık de.
Satılık 28 liraya kadar da vereceğim diyor kilosunu.
Tamam.
Lavanta işi yapan tüccar abilerim, lavantayla uğraşan fabrikası olan abilerim, ekim dikimle uğraşan amcalarım, teyzelerim, ihtiyacınız varsa bu köyde dedemizi bulacağız.
Hacı Fahrettin.
Hacı Fahrettin dedemizi bulacağız. İhtiyacı olanlar gelsin. Dedeciğim söyle buradan.
Arkadaşlar, ihtiyacı olan vatandaşlar buyursun gelsin.
Bu köyde Hacı Fahrettin dedeyi bulabilirsiniz. Bir de bizim kanalda sosyal medya hesaplarımıza da yazarlarsa biz de ulaşım sağlamanız için sizlere destek sağlarız inşallah.
Yani Allah razı olsun.
Ah dedeciğim ne demek ya, inşallah sen sat tohumları, bol bol lavanta yetişsin, bol bol bitki yetişsin, güller yetişsin.
Allah. O
Sarımsak da satıyor muyuz?
satıyoruz.
Kilosu ne kadar?
Bunun kilosu 20 lira, 25 lira.
Ah dedeciğim ya, bu sarımsakları saklasak da mı sarımsaklasak, sarımsaklı mı saklasak dedeciğim?
<laughs> Saklayalım ya. <laughs> Hem satalım hem saklayalım.
Saklayalım mı satalım mı? Bence saklamayalım, satalım gitsin. <laughs> Bunlar satılacak ki sizler yenilerini ekip
Ha.
İnşallah.
yenilerini dikesiniz.
Yeni eylesin.
Dikmeden geliyor zaten.
Ay Allah razı olsun. Vallahi ne güzel turşu kurulur bunlarla, kocaman kocaman bak.
Senden de Allah razı olsun. Bak bir alın gidin ya.
Alın gidin.
Alalım, alalım. Biz de alalım o zaman sarımsak. Sarımsak isteyenler Hacı Fahri dedemizi de bulabilirler efendim.
İnşallah. Hadi bakalım.
Dedeciğim ben gidiyorum. Başka bir emrin isteğin var mı?
Sağ ol.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Hepinizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
İyi ki varsınız.
Ben de sizi seviyorum.
Ellerinizden öpüyorum.
Ben de seni...
Dikkatli git, değil mi?
İnşallah.
Tamam. Allah razı olsun.
Teyzeme de iyi bak.
Teyzen zaten bak 4 tane çocuk var.
Bakayız iyi kötü bizim de.
Dördü de yabanda. Yanımızda kimsemiz yok.
Niye? Niye bakmıyorlar size?
Hatta Denizli'den, Torbalı'dan buraya gelemiyorlar bakmaya.
Herkes çalışıyor.
Siz gidin. Yok gitmeyin. Size ihtiyacımız var.
Ya bizim şimdi bak bizim burada
Siz hiçbir yere gitmeyin.
Biz öyle gezmeye gittik.
tam leşber zamanı. Hani araziyi sürmedik mi, Şey etmedik mi o zaman mahsul alamayız.
Doğru, doğru. Sizler bunlarla ilgilenmeniz lazım. Aman dedeciğim, köyünüzü bırakıp hiçbir yere gitmeyin.
Hayır gitmem.
Aynen, bırakın onlar gelsinler.
Bak olanlar geldi diyor, o bile gitmiyor mu?
Heh, gitmeyin, boş verin.
Ya benim rahatım.
Sizi görmek isteyen yanınıza gelsin.
Yaşa, Allah razı olsun ya.
Elin tutuyor, ayağın tutuyor ya. Bahçem var, tarlam var, param var.
Şükür Allah'ıma.
Kime ihtiyacım var? Allah'ımız var.
Para da çok, hepsi var.
O kadar, o kadar. Canı isteyen gelsin.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi dedeciğim gidelim o zaman. Allah! Gel gel, lavanta var, sarımsak var. Gel gel, hepsi var, gel.
Gel, gel, yetiş vatandaş yetiş.
<laughs>
Yetiş vatandaş yetiş, sarımsak kalma yetiş. Lavanta da kalmıyor, sarımsak da kalmıyor.
Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dalmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Hayat çok güzel ama hanımların işi çok zor. Denizli Bozkurt'tayız. Şu anda lavanta ekim zamanı. Mevsim kış. Buna rağmen hanımlar çalışıyorlar çünkü yaza hazırlık var. Lavantaların hasatına gelmiştim ama ekimine ilk defa geliyorum. Kolay gelsin hanımlar. Annelerim nasılsınız? Ana. Ay görüyor musunuz ya? Ege'nin kadınları nasıl çalışkan, nasıl çapayı vuruyorlar. Anne dur kurban olayım, dur birbirinize vuracaksınız ama sakin ol. Dur. Merhabalar anneciğim, nasılsın?
Merhaba, iyiyiz Allah'a şükür.
İsminiz nedir?
Perihan Bozbay.
Sizin isminiz?
Şükran Yaman.
Şimdi bu hanımefendiler hepiniz burada çalışıyorsunuz öyle mi? Peki bu abimiz kim?
Çalışıyor. Başımızda.
Çavuş mu?
Çavuş, daha çavuşumuz orada.
Ha, çavuş. Gel abi yanıma gel. Gel, gel, gel. Bütün her şeyi senden öğrenmemiz lazım. Gel. Nasılsın abicim, iyi misin?
İyi.
Ne o hayattan bıkmış gibi bir halim var.
<laughs> Yok yok.
Ha, abicim.
Biz bunların işlerini yapıyoruz, çapalıyoruz işte şimdi yani.
Sen aylık mı çalışıyorsun yoksa günlük mü, yevmiye mi?
Günlük yoğumu yani.
Yevmiye. Peki bu bahçe kimin?
Bahçe damadım benim bu, burası.
Ha, damadının. Bu ablalar akrabaların mı?
Tabii bunlar kendi köylümüz yani, akraba da var yani.
Ha, kendi köylülerin. Şimdi günlük yevmiye ile geliyorlar.
Günlük yoğumiye tabii yani.
Ne kadar para veriyorsunuz?
500 lira ücret.
500 lira mı? Akşama kadar çalışıyorlar mı?
Sabah 8'den akşam 5'e kadar yani.
Ah canım ya. Peki bu işleri hep kadınlar mı yapıyor burada?
Genellikle öyle yani.
Peki erkekler ne yapıyor?
Kadın, erkekler az.
Onlar da başka kendine göre kimi dışta çalışıyor. Tekstilde orada burada mermer fabrikasında.
Hmm. Hmm. Evet.
Çiftçilik yapan var öyle yani.
Denizli'de gerçekten tekstil önemli. Havluları, bornozları meşhurdur.
He.
Denizli'nin mermeri meşhur, değil mi?
Barbar mermer meşhur yani.
Travertenleri, Pamukkale'si, Denizli önemli bir yer gerçekten. Hem turizm anlamında.
Pamukkale önemli tabii.
Evet, çok önemli. Annem, ne yapıyorsun aşkım?
Annem iyiyiz.
Paranı veriyorum bu adam sana.
Veriyor.
<laughs> Günü gününe tıkır tıkır sayıyorum paraları.
Evet.
Peki sen paraları ne yapıyorsun?
Beyime veriyor.
Niye? Niye veriyorsun?
Evet, bakıyor bana.
Sen de ona bakıyorsun ama öyle şey olur mu?
Ortak.
O sana paraları getiriyor mu? Yok.
Getirme mi getiriyor?
Ha, evde kasa kim? Sen misin o mu?
Beyim.
Beyin ha. Tabii eşe saygı önemli.
Tabii.
Peki o paraları ne yapıyor?
Çora çocuğa veriyoruz işte. Yiyoruz, içiyoruz.
Hmm. Peki fazla para istediğinde verir mi sana?
Verir.
Yani hani istediğin kadar para veriyor değil mi?
Tabii veriyor.
İhtiyacın varsa verir.
Ha, aynen.
Peki şunu alma bunu alma diye karışır mı sana?
Karışmaz.
Sen zaten boşuna masrafa girecek kadın mısın? İsrafı sever misin? Sen sevmezsin zaten değil mi?
Evet.
Ah canlarım benim ya. Peki annemiz akraba mısınız?
Ben abla.
Hı hı, akraba.
Neyiniz oluyor?
Köylüyüz.
Sen ne yapıyorsun paralar aşkım?
Köylüyüz. Beraber harcanıyoruz ihtiyaçlara.
Peki kışın böyle ay üşüyorsun anne.
Şu, alıştık biz.
Niye? Niye üstüne kalın bir şey giymedin?
Var ceketlerimiz.
Ah canım benim. Peki amca nerede? O ne iş yapıyor?
Amca evde emekli. Evde mallara bakıyor.
O oturuyor, sen niye çalışıyorsun?
Biz durmayız böyle, alıştık.
Onun canı öyle istiyor.
Ama öyle olur mu? Hayat müşterek. Bak parayı götürüyor. Seninki ne yapıyor evde?
Evde oturuyor emekli.
Oturuyor mu? O niye gelip çalışmıyor, sen çalışıyorsun?
Emekli olmuş, ben emekli değilim.
<laughs> Yani adama yaşlı mı demek istiyorsun ha?
<laughs>
<laughs>
Adam bana bakıyor.
Canım benim ya. Aşkım hayat müşterek. Onun da çalışması lazım. Al gel tarlada o da seninle çalışsın. Kaç yaş var aranızda canım, adama yaşlı muamelesi yapıyorsun?
63 yaşındayız biz.
Yaşıt mısınız?
Hı hı, o benden 2 yaş büyük.
Ha, peki Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Peki o gençliğinde çalışırken sen de çalışmadın mı?
Çalıştık, pamuğa gittik, ormana geldik.
O emekli oldu, sen niye emekli olmuyorsun?
Olmadık işte.
Niye duramıyorsun?
Olmadık.
Sen demiyor musun adam sen oturuyorsun ben niye çalışıyorum, ben niye emekli olmuyorum demiyor musun?
Ot. Sen de çalış da emekli ol dedi bana. <laughs>
<laughs> Öyle mi dedi? <laughs>
Biz zamanı kaçırdık.
Tabii onun maaşı var şimdi değil mi?
Tabii, tabii.
Rahat.
Rahat adam.
<laughs> Vallahi emeklilik önemli ya. Anne seninki de mi öyle?
Aynen.
Sizde bütün beyler öyle mi? Ha eşin o mu? Gel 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 gel. Hemen yanıma gel anne gel. Gel evet.
Sen emekli oldun mu abi?
Oldum yani.
O oldu da ben olamadım.
Sen olamadın. E sen niye çalıştırıyor?
Çalışan oğlum var daha evlenecek.
Oğlum var evlenecek.
He, 15 yaşında.
Ha ufakmış daha ya.
Ufak daha.
Dördüne verdik. 5 çocuk vardı.
Ay maşallah. 9 çocuk mu var?
Bir oğlan. 5 yap.
5. 3 kız 2
Ha 5.
Dördüne verdik.
oğlan.
Ama bak senin kocan çalışıyor gene canım.
İkimiz de çalışıyoruz.
Tabii kasa kim?
Kasabı.
Niye bak Allah Allah. Burada niye kasalar beyler?
Yok yok. Kasayı tabii bana verecek. Kime verecek parayı yani?
Eşime verin bana de.
Ne yapıyor parayı?
Koyuz harcanıyoruz.
Peki para biriktiriyor mu?
Biriktirmez kardeşim. Niye yalan söyleyin?
Senin haberin var mı? Ne kadar para gelmiş, ne kadar gitmiş?
Var var.
Hesap yapıyor musun?
Yapmayız. İkimizin açtı arası.
Yani senden gizlemiyor bir şey değil mi?
Gizlemez gizlemez.
Ha bak bu güzel bir şey. Hesap soruyorsun yani parayı nereye verdin diye.
İhtiyacımı alıyor.
Hı.
O da veriyor. Harcanıyoruz.
Kızlar peki lavantayı öğrenelim abicim. Tabii işin latifesi bir yana. Tabii ki tarlalar, bahçeler önemli. Sizler ekmezseniz, biçmezseniz bizler lavantayı nasıl kullanacağız? Güzellik sanayisinde, ilaç sanayisinde lavantanın öneminin olduğunu biliyorum. Lavanta sizin için ne demek? Ya da lavantanın faydaları ne demek? Ben bu soruların hepsini birden sormuş olayım abicim. Sen bize anlat olur mu?
Lavantayı biz çiftçiliğini üretiyoruz, satıyoruz. Tabii çeşitli şeyler sanayide kullanılıyor. Onu bilmiyoruz. Sabundan tutup hepsinden kullanıyorlar onu.
Evet. Hı hı.
Şampiyonuna kadar yani.
Kim gelip alıyor sizden peki?
Tüccar geliyor hasat zamanında.
Hı.
Onu devrediyoruz yani.
Ne kadara satıyorsunuz bu sene, fiyatı ne?
30'a mı veriyorlar, 35'e mi öyle bir şey yani.
Öyle bir şey.
25'ten başlayıp 35'e kadar işte fiyat.
Peki böyle mi ekiyorsunuz yoksa bu büyümüş mü?
Hay hay bu tek fidan fidye halinde geliyor, öyle dikiliyor yani küçük.
Var mı şu an elinizde?
Mesela bundan da dikili kökünde kökledin mi bir de ayrı şeyde poşette olan var yani.
Ha ufacık bir şey.
He.
Şuralara dikiyorsunuz. Peki sulanıyor mu bu?
Yani bir sulanmıyor. Bir diktiğin anda sulanıyor, ondan kendi doğal yetişiyor yağmurun şeyini yani.
Ay ne bereketli bitki değil mi?
Doğal yani. He, öyle öyle.
Topraklarımız bereketli. Peki lavanta geç oluşan bir şey. 50 yıllık lavantalar bile var diyorlar.
Lavanta dikiminden 2 yıl, 3 yıl sonra verim vermeye başlar. En olgun zamanı 6-7 yaşında oluyor yani.
Ha, peki bundan verim alacak mıyız bu sene?
Alacak alacak.
Ha, bu kaç yıllık?
Bu mesela Temmuz'da başlar. Bu 3 yıllık, 4 yıllık, 4 yıllık burası yani.
Hmm. Lavanta 3 yıl beklemesi gerekiyor.
İlk diktiğin yıl vermiyor da az veriyor. Ondan kendi her yıl 6 mesela verim olarak yani.
Artıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Lavantaları eve götürüyor musunuz?
Lavantayı bazen tarlada kuruyoruz, bazen de yaş olarak veriyoruz yani.
Siz evde lavanta çayı falan içer misiniz?
Alıcıya. Vay ben hiç içmedim, bilmiyorum lavantanı.
Şaka yapıyorsun ya. Neden abicim? Lavanta uyku getirir yastığa, hatta lavantanın yağını döktüğün zaman, suyunu döktüğün zaman rahat uyku uyursun derler.
Biz de fazla uyku uyumak istemiyoruz zaten yani.
Neden?
5-6 saat uyuduk mu biz işe başlarız sabahları yani.
Tamam abi, daha rahat uyku uyursun. Bak lavantanın içindesin, bunları bilmen lazım.
Biz de akşama kadar yorulduk mu uyumasını biliyoruz yani. Öyle yani.
<laughs> Lavantaya gerek yok mu?
Öyle öyle.
<laughs> Ay abicim benim
Ona gerek yok yani.
Yorgunluktan biz çabuk.
ya. Ah canlarım benim ya. İyi hadi işiniz rast gelsin vallahi ya.
Hadi sen de sağ ol kızım hadi.
Lavanta bahçeli Denizli Bozkurt'tan <laughs> selam olsun. Demek yorgunluktan hemen uyuyorsun ha abi.
Hadi sağ ol kızım. Tabii şimdi bazen yorulursun, bazen şey olur yani.
Doğru, lavantaya ne gerek var? Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol kızım hadi.
Sağ ol, ellerinizden öperim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.